Selam Ortaya Karışık izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte bilgisayar hızlandırma ve FPS arttırma serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Nvidia denetim masası ayarlarını yapacağız. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak arama çubuğuna GeForce Experience yazıyoruz ve çıkan uygulamayı açıyoruz. Bu uygulama sizde yüklü değilse hemen Chrome'dan yükleyebilirsiniz ama Nvidia bir ekran kartınızın olması gerekiyor. Bakın, burada GeForce Experience açıldı. Sağ kısımda sürücüler var. Sürücülere basıp buradan güncelleştirmeleri kontrol et diyoruz. Bakın, şu an bana güncelleme gelmiş daha geçen hafta yapmama rağmen. Bunu indirip kurabilirsiniz. Ben de videodan sonra kuracağım. Daha sonrasında masa üstüne sağ klik yapıp daha fazla seçenek göster deyip Nvidia denetim masasını açıyoruz. Burayı açtıktan sonra benim tercihimi kullan ve şunlara önem vere tıklayıp kaliteden performansa çekiyoruz arkadaşlar ve sağ alttaki uygulaya basıyoruz. Daha sonrasında 3D ayarların yönetilmesi diyoruz. Buradan program ayarlarına giriyoruz. Bu şu işe yarayacaktır. Mesela buradan ekle diyelim. Buradan Long Dark seçtim. Sonra seçilen programı ekle dedim. Gördüğünüz gibi ikinci bölümde bu program için tercih edilen grafik işlemciyi seçin diye bir bölüm var. Buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçerseniz tabii ki daha fazla performans alacaksınızdır. Buradan yine uygula diyoruz. Buradan tek tek istediğiniz oyunları seçebilirsiniz.
Çok fazla uğraşmak istemiyorsanız sadece performansı alıp bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ama daha fazla FPS almak istiyorsanız gelişmiş 3D görüntü ayarlarını kullan deyip bu adımları da uygulayabilirsiniz.
Dokusal süzme size kalitede olacaktır. Bende de öyle. Buradan yüksek performansı alıyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman burada güç yönetim modu diye bir şey var. Bu çok önemli arkadaşlar. Buradan bunu maksimum performansı tercih et dediğimiz zaman bayağı bir performansımızı arttıracaktır. Eğer isterseniz maksimum kare hızını ekranınızın hertzine göre ayarlayabilirsiniz. Bu oyundaki dropları falan azaltacaktır. Üstten tercih edilen grafik işlemcisini yüksek performanslı Nvidia işlemcisi yapmayı da unutmuyoruz ve sağ alttan uygulaya tıklıyoruz. Ve uygulandı. Eğer bir oyuncu bilgisayarı kullanıyorsanız da mesela ben de FN F5'te buradan güç modlarını ayarlayabileceğiniz bir şey bulunur. Bunu da turboya ya da en yükseğe çekebilirsiniz, sizde hangisi ise. Daha sonrasında GeForce Experience'e geri dönüyoruz ve mesela buradan bir oyun seçelim. Mesela Need for Speed Heat. Buradan ayrıntılar diyoruz. Burada karşımıza ayarlar çıkıyor. Direkt şu sağ kısımdan optimize et diyebiliriz arkadaşlar, FPS'imizi arttırmak için. Şu an optimize ediyor. Optimum ayarlar kullanılıyor diyor şu an burada. Ve daha sonrasında bunu tüm oyunlarımıza bu şekilde uygulayabiliriz. Bu gibi videoların devamının gelmesi için videoyu beğenip aşağıdan yorum yapabilirsiniz. Görüşürüz. Takipte kalın.